Bugün Enes'in doğum günü. Şu an kamera karşısında bana şey yapamıyor. Ver ben çekeyim. Of. Vallahi Enes'ciğim şuna baksana. Dur şunu ya şuradan. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kocaeli. Kocaeli'nde ilk videomuz. Bana yazıyorsunuz abi 50 lira serisini yapmaya devam et diye ama hayat o kadar pahalı ki artık 50 lira serisiyle hiçbir şey yiyemeyiz. O yüzden böyle tek tek mekanları anlatmaya karar verdim. Kocaeli'de bir mantıcı var. Bu adam sadece bir klasik mantı yapan bir adam değil. Sadece mantı yapan bir adam değil. Çok farklı bir dünyası var. Ben çok merak etmiştim. Çok yakın bir arkadaşım da burayı bana çok övdü. Şimdi yavaş yavaş oraya doğru gideceğiz. Neredeyiz? İzmit'in tarihi Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Hani bazı şehirlerin iki isimleri oluyor gibi oluyor ya. Aslında biri şehir ismi, biri de ilçe ismi oluyor. İzmit'teyiz. İzmit'te Bakırcılar Çarşısı'nda, eski çarşısında şöyle yürüyelim aşağı doğru. Bakalım karşımıza o mantıcı nasıl çıkacak.
Bir yanımda Ayhan Mortepe, bir yanımda Enes Fil ve Ayhan Mortepe'yi, yakışıklı adamı gördük sırtında.
Evet, arkadan. Çek çek şeyi de çek.
Ve Enes'e dönüyoruz. Aman Ben çekiyorum. <laughs>
Şimdi bizim Antep'te, Adana'da Bakırcılar Çarşısı var ya. Sürekli her yerde Bakırcılar Çarşısı var. Bakırcılar dükkanı var. Burada daha bir seyrek. Ama güzel eski çarşı. Keyifli. Bir de bazı şehirlerin böyle şeyini severim. Sadece yayaların yürüdüğü yollar vardır. Arabalar, keşmekeş falan yoktur. Burada da böyle keyifli. Keşke İstiklal'de de o motosikletler falan girmese araya. Aşağı doğru yürüdünüz. İşte Besi Unlu Mamulleri, Nilgizler Kasabı, böyle tarihi yerlerin yanında da böyle bir fotoğraf gördünüz. İşte mekan burası. Geldiğimiz mekan. Kocaeli'de ne yenir videosu yapıyoruz. İlk mantıcıyla başladık. Sebebini ben birazdan anlatacağım size yani. Kocaeli'ye özgü mantım var. Değil ama bu adam Kocaeli'ye özgü biri. İçeri giriyoruz. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Burada senin emojin. Emojin mi diyelim artık?
Aynen logo. <laughs> Logomuz.
Logon. Burada da sen nasılsın? Bakayım.
İyiyim Ayhan Bey. Siz nasılsınız?
Evet sensin vallahi.
İyi misiniz?
<laughs> İyiyim iyiyim. Güzel yapmışlar seni. Senin de böyle güler yüz pozitifliğini orada vurgulamışlar.
Aynen.
Keyifli olmuş.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla. Sizin için böyle bomba gibi bir mantı yaptım.
Bomba gibisin.
Bomba yaptım.
Bomba gibisin. Arkadaşlar da bombayı görüyorum.
Aynen öyle.
Çikolatalar akıyor. Bizim şu an Enes muhtemelen onu bekliyordur.
Aynen öyle.
En merak ettiği şey odur. <laughs> Yani yemek falan merak etmiyordur. Şimdi içeri gireceğiz yavaş yavaş da.
Tamam.
Ben şimdi mantıcı çok geziyoruz.
Evet.
İşte Kayseri'nin mantısı iyidir.
Evet.
Sinop'ta mantı yedik.
Evet.
Farklı yerlerde yedik.
Genelde bilinen bunlar.
Aynen. Senin farkın ne?
Benim farkım adı da tadı da tamamen çok başka. Benim kendi ürünüm olan közde mantım var.
Hı hı.
Tamamen bize özgü. İzmit'e eskiden pişmaniye yemeye geliyorlardı. Ama artık benim için de gelip gidiyorlar.
Şimdi
O kadar iddialıyım.
vallahi bravo. Bu kadar iddialı mantıda nasıl, ne oldu, ne yapıyor olabilirsin ki? Yani ne yapıyorsun da sen bu kadar iddialısın?
Şimdi şöyle, çok fazla emek var, çok fazla arge var ve Pişirme usulü, her şeyin doğal olması bunların en çok etkeni.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Şimdi herkes her şeyim doğal diyor, her şeyim iyi diyor falan.
Evet.
Ama sende bir şey farklı var, bir şey var gibi hissediyorum. Yani menünü az önce inceledim, bir baktım.
Aynen öyle.
Sende farklı bir şey var. Ne bu farkı anlat bize.
Bu fark. Şimdi köz ateşimizde, bakır tepsi içinde, tereyağda mantılarımız kavrularak pişiyor.
Kavrularak tereyağında, bakırda, közde.
Kavrularak bakırda, aynen öyle.
Hı.
Bu şekilde pişiyor. Ardından yoğurdumuz ve özel sosumuzu döküyoruz. Nane, pul biber, sumağımızı dökerek servis ediyoruz.
Süper.
Ama bu hani normal bizim dışarılarda yiyebileceğiniz bir mantı değil. Tamamen kendime özgü butik bir çalışma yerim var. Ve bunu daha ilerleyen zamanlarda büyüteceğim.
Güzel.
Her şey el yapımı.
Her şey yapımı.
Dışarıdan hiçbir ürün gelmiyor. Hani benim farkım etimden tutun, hamurumdan tutun.
Hı hı.
Her şey birinci sınıf kalite.
Yani Kadıköy'de arkadaşlara çarşıda oturuyoruz. Ya bugün ne yiyelim?
Evet. Evet.
Farklı bir yere de gidelim. Ya böyle bir lezzet varmış deyip Kocaeli'ye gelelim mi?
Vallahi gelin, pişman olmazsınız.
Hı hı. Eyvallah. O zaman içeri girelim. Başlayalım bunların tadına bakmaya.
Başlayalım.
Şimdi dışarıda konuştuk güzel güzel. Anlattın.
Evet.
Bir de malı görelim.
Geldik içeri.
Öyle deriz ya, malı görelim. Şimdi bugüne kadar hiç kimse bana ürünüm... Yani mesela adam gerçekten ürünü vasat. Mesela Artvin'de bir video çektim.
Evet.
Adam öve öve bayılttı bizi. Sonra aldık ürünü, çektik. Hiç beğenmedik. Videoyu da çıktıktan sonra sildik.
Eyvah eyvah.
Buradan çıktıktan sonra video silmek istemiyorum.
<laughs> Yok yok, bizde öyle bir şey olmaz.
<laughs> Eyvallah.
Malzemeler burada şimdi. Şöyle, bizim özelliğimiz her şey bakırda geliyor.
Güzel.
Bunları ben özel yaptırıyorum ölçülerine göre.
Hı hı. Yani daha lezzetli olsun diye mi, sunumdan dolayı mı?
Kalay atıyorum. Şimdi şöyle, ben çoğu her şeyde denedim.
Hı hı.
En güzel lezzeti bana göre bakır veriyor.
Evet.
Bunda çok farklı bir lezzet kalıyor. Hatta ben size giderken bir tane hediye edeyim.
Eyvallah.
Evde yumurta kırın.
<laughs> Tamam.
2 tane yumurta kırın, sonra tadına bakın.
Ya şöyle zaten eskilerde özellikle bizim Adana, Antep o taraflarda bütün yemeklerde bakır kullanılırdı. Hatırlarım annemden sürekli bizim tencerelerimiz kalaylanırdı.
Evet.
Sonra çelik tencere çıktı.
Evet.
Böyle bir durum var.
Sonra unutuldu.
Evet. Aynen unutuldu.
Biz bakırımızı tekrardan herkese hatırlattık ve bakırımız burada.
Hı hı. Eyvallah.
Şimdi bu tereyağımız %100 doğal, organik.
Evet. Fabrikasyon değil. Şöyle böyle şey gördüm yani böyle şekilli gördüm ya, o yüzden acaba ha
Fabrikasyon değil, köy ortamında tamamen üretiliyor. Yok, şekilli tamamen bizim rahat kullanabilmemiz için uzun uzun oluyor.
size anladım.
Yani kesimlerde.
Tamam.
Bu gördüğünüz %100 tamamen organik köy ortamında oluşmuş bir tereyağı.
Eyvallah. Çok şahane.
Şöyle kıyma, ama bu kıyma normal böyle bildiğiniz işte et kurumundan vesaire değil. Bu tamamen dana etinden oluşmuş kıymamız.
Özel bir.
Bizim şu aşağımızda Bakırcılar Çarşısı'nın en eski kasabı vardır.
Hı hı.
Biz her zaman ondan alırız.
Özel bir et seçiyor musun bölge olarak işte?
Şöyle, bizim kasabımız inek vesaire kesmiyor.
Bonfile, tranç. Hı hı.
Sadece dana.
Tamam.
O yüzden biz burayı tercih ediyoruz ve güvenilir. Helal kesim vesaire.
Güzel.
Bunlara insanlar çok önem veriyor.
Kesinlikle. Helal kesim çok önemli.
Çünkü Bakırcılar Çarşısı İzmit'in en eski sokağı.
En eski sokağı olduğu için de buradaki insanlar yani daha böyle prestijli oluyor. Yani insanlar yediği şeye, aldığı şeye dikkat ediyor.
Eyvallah. Şimdi helal kesim dedin ya. Şimdi helal kesim sözcüğü gelince akla dini bir şey gelir, durum gelir.
Evet. Evet.
Tamam, o dini durum var ama oradaki durumların tamamı bilimsel olarak açıklanmış birçok sağlık durumunu ortaya çıkartıyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani dinimiz aslında birçok şeyi ön plana çıkartıyor bu anlamda da diyelim.
Aynen öyle.
Oradan da bir nüans verelim.
Kıymamız da böyle bu şekilde soğanlarımızı koyuyoruz mesela. Soğanlarımızı koyarken ilk önce haşlıyoruz.
Güzel.
Sonra rondodan geçiriyoruz.
Hı hı.
Geçirdikten sonra işletiyoruz. Hani gördüğünüz gibi zaten hani bir soğan parçacığı yok.
Eyvallah. Bütün sırrını da verme ya. <laughs> Her şeyi anlatın.
<laughs> Olsun ya.
Hamura geçelim abi. Hamur da değişik duruyor.
Evet. Hamurumuz da şöyle dinlendirilmiş bir hamurumuz var.
Hı hı. Eyvallah. Bana kamera arkasında bir şey anlattın. Dedin ki işte hamuru 2 gün bekletiyoruz.
Evet. Evet.
Yapıyoruz mantıyı 2 gün bekliyoruz. Onu bir anlatır mısın bize?
Şimdi hamurumu yoğurdum ben.
Evet.
Yoğurduktan sonra şu şekilde bezeledim.
Tam buğdaya benziyor.
İçinde siyez unu da karışık.
Siyez unu.
Evet.
Vay güzel.
Siz de seversiniz.
Eyvallah.
Hikayelerden.
Ya severim değil, sağlığımız için bu gerekiyor.
<laughs> Sağlığımız için evet.
Siyez genetiğiyle oynanmamış tek buğday.
Evet.
Maalesef yediğimiz bütün buğdaylarda aşırı gluten var. Vücudumuz eritemiyor, sonra kilo alıyoruz. Sen de ben de.
Evet.
<laughs> Kötü oluyor yani.
<laughs> Ben de böyle biraz olsa da böyle bir...
Yok sen kaslısın ya.
<laughs> Şimdi Ayhan Bey, ben bunu bezeliyorum.
Güzel.
Bezeledikten sonra yağlıyorum. Yağladıktan sonra bir gün bekliyor bu.
Mayalanıyor.
Bekledikten sonra mantımı yapıyorum. Yani hamurumu açıyorum, mantımı yapıyorum.
Hı hı.
Yaptıktan sonra da yine bir gün bekliyor.
Bir de ekşi maya değil kalbime insin değil mi?
Efendim?
Ekşi maya değil kalbime insin diyeceğim. Ekşi maya mı?
Hayır.
Ha tamam, ekşi maya olsaymış.
Maya kullanmıyorum.
Ha öyle mi? Tamam.
Yani tamamen doğal olması için maya kullanmıyorum.
Güzel.
Şimdi bu şekilde 2 gün sürüyor. Yani sizin önünüze 3. günde geliyor.
3 günde hazırlanan bir mantı yiyeceğiz bugün.
Evet, 3 günde hazırlanan bir mantımız.
Tamam.
Böyle de gördüğünüz gibi zaten karışımlarla oluşmuş. Böyle güzelce dinlenmiş ve kıyır kıyır bir mantı yiyeceksiniz.
Hı hı. Evet. Şimdi bunu mantıyı güzel anlattın. Arka tarafta İzmir'in bir ürününü görüyorum. İzmir'e benzeyen bir ürün görüyorum.
Evet, evet.
Bomba. Abi kahve şey çikolatalısını da ver.
Aynen öyle. Biz bunu ne yaptık?
Hı hı.
İzmit bombası yaptık.
İzmit'i İzmit bombası abi.
Evet.
Birçok bir şey söyleyeyim. Ben bunu birçok yerde hani kopyalarını diyeyim artık.
Evet.
Yedim.
Evet. Şöyle.
Bunu birazdan yemek anında yiyeceğiz. Dediğim gibi Enes de muhtemelen şu tepsini kocaman bitirir.
Evet. Enes'e <laughs> böyle iki tepsi.
<laughs> Ondan sonra aynen öyle. Enes bunları bitirir ve daha yok mu der. Ondan sonra bunları bir yiyeceğiz. Orada bakalım lezzeti nasılmış. Özellikle çikolatasını çok merak ediyorum.
Şimdi bunlar bu arada çikolatalar bizim kendi üretimimiz.
Hı hı.
Dışarıdan almıyoruz. Hamur da aynı şekilde, işçiliği de aynı şekilde, her şey bize ait.
Tamamen burada her şey el yapımı.
Her şey el yapımı, her şey bize ait.
O zaman ben acıktım artık, yeter. Bu kadar şey anlatma bana <laughs> aynen.
Tamam, yeter artık diyorsunuz.
Şimdi ben masaya gidiyorum. Enes de şöyle güzel güzel çeksin, ardından konuşalım.
Tamam. Tamam, hadi bakalım.
Ve sonunda gelmeye başladı. Şeye konser vermiş oldum ben. Buyur abi.
Evet Ayhan Bey.
Şurada gizemli bir şey var.
Şöyle közde mantımız.
Sarmamız. Közde mantımız.
Selen Hanım.
Sarmamız. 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 Ben bayılıyorum sarmaya ya. Her yerde yiyebilirim.
Evet, közde içli köftemiz. Şöyle yakın mı dursun?
Közde içli köftemiz gelsin.
<laughs> Evet, şöyle de yuvarlak.
Gelsin abi, yakın dursun o. İçli köftemiz.
Bu da yoğurtlu soslu.
Vallahi güzel oldu ya. Masa güzel oldu ha. Vallahi.
Şefin közde mantısı.
Vay. Vay vay vay.
3 saat.
Üstünde ne var?
Üstünde sous vide tekniğiyle 3 saat pişirilmiş bonfile etimiz var.
Sous vide. Hı hı. Sous vide'yi bilmiyorsanız Instagram sayfamda böyle derin derin bir açıklama yaptım. Sous vide tekniği ne diye. Sous vide diyor ama okunuşu farklı. Sous vide falan diye geçiyor.
Aynen, sous vide falan diye yazılıyor.
<laughs> Aynen. Fransızlar hep böyle. Şanzelize diye gittim. Champ, D, L, Z falan okuyamazsınız yani. Hiç sevmiyorum Fransızları. Şimdi o gizemli şeyi açıyorum. Sen de bize anlat.
Evet. Şu an gördüğünüz kayısı talaşından tütsülenmiş bir közde mantımız var.
Hı hı. Şimdi hangisinden başlasam şaşırdım. Şu tütsülüğü merak ettim, lezzetini. Damağıma hiçbir şey girmeden onu alayım ki onun bu lezzetini şey yapayım, şöyle güzel güzel yoğurtlayayım.
Közde mantıda tekim ama yanık yoğurtlu közde mantı yapan da yok, onda da tekim. <laughs> Afiyet olsun.
Vallahi çok iyi.
Aldınız mı o is?
Almaz mıyım? Çok iyi olmuş ama. Çok yakışmış.
Daha önce böyle mantı da denemiş miydiniz fümeyi?
Mantıda fümeyi kimse yapmıyor ki. Yani sen diyorsun ben yaptım. Hiçbir yerde görmedim. Ama
Yine de sordum. Çok gezginsiniz. Türkiye'nin her yerini geziyorsunuz.
aynen. Ben mesela Sinop mantısını Kayseri mantısından daha çok sevmiştim. Ama bu mantı başka bir şey ya. Bu hani mantı bağlamına çıkabilir de.
Evet.
Bu arada ben Sinop mantısını seviyorum. Siz hangisini seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hı, çok iyi. Böyle hızlı hızlı.
Bu normal orijinal közde mantı.
Farkını anlamadığına güzel olacak. Alıyorum.
Normal bizim kendi doğal köy yoğurdumuz.
Hı hı.
Farkı şimdi daha iyi anlamışsınızdır fümeden sonra.
Bu efsane. Bu da diğerlerinden farklı olduğu için sevdim. Güzel. Şu bonfileyi merak ettim ya bir de.
Evet. Bu da.
Şimdi sous vide tekniğinde ne oluyor? Sous vide tekniğinde etin suyu, lezzeti falan kaybolmuyor. Hep şeyin içinde kalıyor. Etin malzemenin içinde kalıyor. O anlamda da protein, hani bu proteindir ya balık, tavuk falan. Tamamen iyi bir teknik. Yani en iyi teknik bu aslında. Pişirme tekniği olarak. Ben böyle cümleyi kuramadım ama En iyi teknik bu.
Tabii.
Suyu içinde kalıyor, lezzeti içinde kalıyor. Yani kebaptan bir tık daha iyi lezzet alabilirsiniz bazı sous vide tekniğinde.
Aynen öyle.
Şöyle mantıyla beraber de değişik bir format olmuş.
Evet, şöyle.
Bunu İstanbul'da olsan Nişantaşı'nda buna 200 lira dersin. Kaçı satıyorsun?
Oo. Bizde 48 TL.
48 lira. Kaç gram et, kaç gram et var?
<laughs> 150 gram.
Daha ne olsun.
Evet, Ayhan Bey. Bütün mantıcıları unuttuk mu? <laughs> Şu an.
Valla bütün mantığı unutmadım ama şunu söyleyeyim. Sen mantı değilsin abi. Bu mantı değil yani. Bu başka bir şey.
Afiyet olsun. Zaten gelen müşterilerden de söyledikleri şu.
Bu acayip güzel. Hı.
Ben bunu <laughs> hani kimse bir şeye benzetemiyor. Hani daha önce buna yakın bir şey yememiş kimse. Hani örnek veriyorum İskender'e benzer hani bir şey yersiniz dersiniz ki ya bu İskender'e benziyor. Ya işte bu buna benziyor.
Evet.
Kimse hani lezzeti benzetemiyor. Öyle bir lezzet yaptım.
Ya kesin şuna bakın. Bakın sous vide tekniğinde de sanki içi pişmemiş gibi düşünürsünüz ama lokum gibidir içi. Ağızda dağılır. Bak şurada hatta daha kırmızı bir et var. Görüyorsunuz ama bu et tamamen pişmiştir. Şimdi bu da bundan da geçiyorum. Hemen nereye geçeyim?
Evet, içli köfteye geçebiliriz.
Şunu böyle alayım.
Hala sert mi içi?
Çok yok, yumuşak.
Tereyağında kavrularak piştiği için lezzet patlaması oldu. <laughs>
Ben genelde şuna dikkat ederim içli köftede. Şu zarın, şu dış kısmın kalınlığına gayet ince, gayet keyifli oluyor öyle olunca.
Çok ince yapmak istemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü pişerken örnek veriyorum çatlama olup içerisine yağ çekebiliyor.
Hı hı. O dengeyi tutmak lazım, evet.
Onu dikkate alıyorum. Onu dikkate alıyorum. O yüzden tam böyle bir tık daha kalın yapıyorum.
Yani şunu söyleyeyim. Bunlardan sonra içli köfte yiyince bu biraz standart kalıyor.
Yani
Yani standart kalıyor ama bunlar 10 numara.
burada da farkımız biz bunu porsiyon olarak veriyoruz. Ortasına yoğurt ve sosla servis ediyoruz.
Evet. Ben tek atım yapabilir miyim tek atımda?
Evet. Siz her türlü atarsınız Ayhan Bey. <laughs>
Bunu tercih ederim. Bu daha güzel olmuş.
Bu.
Hı hı.
Bu dediğim gibi porsiyon aslında aynı hamuru vesaire her şey aynı.
Hı hı.
Kıyması aynı. Sadece şekil olarak tek atımlık. Bunlar böyle. Tereyağlı sarmamıza geldi sıra.
Tamam abi, bu varsa tamamdır zaten bir masada. Ben sarma aşığıyım. Bu da sosuyla, yoğurduyla, yağıyla güzel olmuş. Fiyatlardan bahsedelim, ondan sonra bombaya geçeriz. Sarmayı ne kadar veriyorsun?
Sarmamızın porsiyonu 12 TL.
Hı hı.
Tanesi 8,5 TL.
Burası.
Bu 26 TL porsiyonu. Közde mantı 22 TL. Yanık yoğurtlu 25 TL. Sous vide tekniğiyle pişmiş şefin mantısı 48 TL.
Yancı veriyor musun bunların yanına? Böyle sade mi?
Bunların yanında yancı vermiyorum.
Vermiyorsun, tamam.
Çünkü fiyatlarımız gayet uygun olduğu için.
Yani 25 liraya bununla karnını doyurursun ama gastronomik değeri yüksek. Damağında böyle iyi etkiler bırakarak iyi ayrılırsın. Net olarak söylüyorum.
Ve Ayhan Bey bir şey
Buranın yıldızı bu mantı olarak. Şu çok iyi. Yani bu farklı bir şey.
Bu da içli köfte tercihim.
Ayhan Bey, bu ürünler, yani gördüğünüz tüm ürünlerin hepsi közde pişiyor. Hepsi el emeğiyle yapılıyor.
Vallahi ben seni şu anlamda tebrik ederim. İnşaat mühendisiyim. Konuştuk perde arkasında. Giderdin farklı bir şey yapabilirdin ama işini orada tutunamayıp, şey anlamda tutunamayıp, kafa anlamda tutunamayıp bu hayali kurup bu hayali gerçekleştirdiğin için kutluyorum. Vardı bizim de bir hayalimiz. İnşallah biz de gerçekleştiririz. Sizleri de ben misafir ederim. Abi şimdi bombayı gördüm orada.
Tamam. Ben şimdi tamam.
Biz bunları bitire duralım.
Ben el bombasını çekiyorum.
Sen bize bomba yolla. Gönder gönder.
Getiriyorum. Ayhan Bey, bu arada yemeği yedikten sonra şuradaki gördüğünüz sos var.
Hı
Bunu bizim müşterilerimiz ekmeği istiyor. Hani yancı var mı dediniz ya.
<laughs> hı.
<laughs> Yancı ekmek var. <laughs> Ekmekle böyle bir güzel sıyırıyor. Bizim de bulaşık yıkamamızda yardımcı oluyor abi bize.
Eyvallah. Tamam, ben onu yapacağım.
<laughs> Tamamdır. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Enes.
Bugün Enes'in doğum günü. Şu an kamera karşısında bana şey yapamıyor. Ver ben çekeyim. Ben seni çekeceğim. Ver hadi.
Yok, çekiyor zaten abi.
Ver utanma ver. Ver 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 hadi.
İyi ki doğdun.
Bu da bizim sana sürprizimiz olsun Enes'ciğim.
Enes.
Enes'in çok sevdiği tatlıyla.
Vallahi hiç beklemiyordum ya.
Kardeşim doğum günü kutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın.
Şu an konuşamıyorum.
<laughs> Heyecanlanma, anlat dert, hadi anlat kendini.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu kadar mı lan? <laughs>
Abi vallahi ben duygulandım.
Hadi al devam et. Hadi çalışmaya devam edelim hadi. Doğum gününde ama bu çalışmana engel değil. <laughs>
Şöyle tepsilerce.
Abi bana bir tane yeterdi ya.
Abi ben sana böyle kesmez seni tepsiyle getirdim.
Tepsiyle mi gönderdin? <laughs> Ben bunu bir tanesini her eksilttiğimde Enes arkadan içi gidecek.
Çikolata sevdiğini duydum. Eyvah, içi gidecek.
Çünkü Enes hepsini yemek istiyor. Bugün doğum günü feda olsun kardeşim sana.
Enes, bu anı unutmazsın. <laughs> Şöyle yakalım tekrardan.
Ver abi onu da ver. Şunun mumlarını Enes'in...
Yakalım mı?
Yok yok Enes'e fazla şimdi işine odaklanmaz, o duygulandı.
Tamamdır.
<laughs>
Normalde biz bombaları sıcak servis ediyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz? Bombalar çıktıktan 10 dakika sonra soğuyor. O yüzden biz ısıtıyoruz tekrar.
Hı hı.
Ama şu anlar ılıktır.
Olur. Ben şu an
İsterseniz ısıtalım birkaç tane.
yani patlamasını isteriz evet.
Patlayacak Tamam.
Şimdi her mekanın kendine has tatlıları vardır. Burası da bu bombanın, daha doğrusu mantıdan sonra böyle bir İzmir bombasını yapmış.
Yeniden. Evet.
Ne sağlık. Çok büyük ama bunlar ya.
Bunlar evet çok büyük.
Ne kadardı bunlar fiyatları?
5 TL fiyatları ikisinin de değişmiyor.
5 TL. Hı hı.
Çikolataları el yapımı dediğim gibi.
Şöyle.
Hamurlarımız el yapımı.
Enes'in içi gitsin. Gel Enes gel. Enes'in içi gitsin. Ben kopartamadım bunu. Ha, şöyle. Hop.
Evet bak biraz fazla şişmiş.
Of.
<laughs>
Of. Enes'im doğum günü kutlu olsun kardeşim ya. Ben sen yerini yerimdir.
İlk lokmayı.
Ay ben bunu nasıl yiyeceğim? Şelale oldu bu.
Evet, bunlar 3-4 tane yiyenler var.
Hmm.
Aynen öyle.
Hayır ağzım yüzüm de alacak. Şuna baksana. Dur şunu ya şuradan. Oo bunda da beyaz çikolata var.
Evet, bu da beyaz çikolatamız.
Çok iyi.
Oo.
Vallahi Enes'cim seni buraya hemen alabilmek için sabırsızlanıyorum.
Oh. <laughs>
Şunu bitireyim hemen geçeceksin.
Mantı üstüne güzel güzel gitti. Beyaz çikolatayı daha çok sevdim ben. Şimdi hemen toparlayayım ve videoyu kapatayım. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben sosyal medyadaki en çok sevdiğim şey, tamam güzel yemekler tadıyoruz, güzel şeyler yapıyoruz ama yeni insanlar tanımak, yeni hikayeler tanımak çok iyi. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Gerçekten çok güzel bir hikayem var. Hayal etmişsin ve kurmuşsun burayı.
Evet.
Tebrik ederim. Kocaeli'ye yolunuz düşerse mutlaka gelin. Ama canınız böyle mantı çekiyorsa, farklı yemekler seviyorsanız İstanbul'dan bunun için buraya kadar gelinir. Burada videoyu sonlandıracağız yavaş yavaş. Birazdan Enes'in doğum günü partisini kutlayacağız çünkü burada. Sadece bunları yiyecek yani başka bir şey değil. Yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone ol tuşu aşağıda. Mantıklı olun, mantı yiyin. Sevgiyle kalın.